Herkese merhabalar.
Merhabalar. Evet, az önce de gördüğünüz gibi bugün köyümüzü geziyoruz. Ee, sizlere mahallemizi, köyümüzü tanıtmak istedik, göstermek istedik. Ee, eğer denk gelirse komşularımızla tanışmanızı istedik. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi gidelim. Evet, hemen köyümüzün sol tarafında bu bize arabasını veren Mithat abimiz vardı biliyorsunuz, kamyonetini. Onun eşinin ektiği alan var burada. Teyzemiz bayağı bir ekmiş, fasulyeleri falan büyümüş. Burada domatesler falan. Ama işte tek sorun var şu an burada yapılan. Orada marullar var görüyorsunuz. İşte karşıda kabaklar var. Hani denilen gibi çok çok yayılmıyor. Sadece yayıldığı mesafe otuz kırk santim. Hani bir kabağın yayılma mesafesi etrafına. yirmi santim bu tarafına yayılıyor, yirmi santim bu tarafına yayılıyor. Şu an orada dört kök kabak var. Öyle söyleyeyim size. dört kök kabak bile bir metre yayılmamış. Şöyle bir problem var. Bizim bahçemizde biz gübre atmamıştık. beş sene öncesinde, hani beş senede, beş senede bir gübre atılırsa problem yoktu normalde. Ama biz geçen sene atıldığı için bu sene gübre atmadık. O yüzden bahçemiz biraz şey, hani verim alamayacağız gibi gözüküyor. İnşallah alırız. Alamazsak da bir on güne falan ben, ben de gübre atmış olacağım. Evet Özlem Hanım, neler yapıyorsunuz?
Evet. <laughs> Kabak buldum.
Kabak.
Bunu süsleyip süs yapabiliriz değil mi? Böyle boyayıp falan. Ha?
Birinin birinin değilse yaparız.
Yani yol kenarında buldum, değildir herhalde.
Yani şurada kenarda.
Boyayıp süslemek lazım, evet.
Herhalde var mı başka acaba?
Baba. Bak. Bunu buldum artık.
Baksana çiçekler falan da açmış.
Evet, çok güzel.
Baba bak.
Baksana ne güzel açmış değil mi?
Evet. Evet.
Çok güzel.
Narlar açıyor arkadaşlar.
Evet.
Narlar da açmaya başladıysa on numara olmuştur.
Aa, ördekler var burada Gökçen.
Aa, erkekler var.
Yani ne kadar doğal değil mi? Yani evinizden çıkıyorsunuz. Sağınızda solunuzda ağaçlar, önünüze ördekler evet, çıkıyor. Bizim evimizde Osman abimizin evinden sonra burada Osman abimizin annesi yaşıyor. Bazen dışarıda burada sohbet falan ediyoruz beraber.
Eski köy evi burası da bizimki gibi.
Evet. Ağaçların büyüklüğünü göstersene. Bayağı büyük değil mi?
Bayağı kalın. Özlem'den görebiliyorsunuz zaten. Şu an baktığınızda. Simay'dan düşünün ne kadar kalın olduğunu. Bizi gelip ziyaret eden takipçilerimiz Simay'ın ne kadar zayıf olduğunu biliyorlar zaten.
Yani evet, bayağı.
Ya mükemmel vallahi.
Çok güzel güller ya. Ben ilk defa burada böyle bu renk gül gördüm.
Evet, bu renk çok şey yani.
Köyün girişinde bir evde de var.
<laughs>
Hani değişik bir renk. Normalde şu kırmızı gül ama bu çok farklı bir nar çiçeği mi diyorlar ama ne diyorlar?
Evet, nar çiçeği renginde.
Nar çiçeği renginde gül ama çok güzel gözüküyor ya.
Ben de ilk defa gördüm açıkçası bu renkte.
Evet.
Daha önce görmemiştim.
Ama evet babacığım oynamayın.
Evet. Hadi gelin böyle.
Koparmayın. Burada bir ev var.
Evet. Burada da yaşlı bir teyzemiz oturuyor.
Burada.
Geçen gün onunla da tanıştım. Malta erikleri çıkmış hep.
Evet, Malta erikleri bayağı büyümüş gerçekten. Bu Malta eriği ağacı Mithat, Mithat abimizin. Meşhur Mithat abimizin kamyonetini bize verdi. Mithat abimizin evi burası. O Malta eriği de onun.
Tamam gel.
Buradaki arı kovanları da onun. Boş kovan bunlar. Arı yok içlerinde. Eski kovanlar.
Yeni açacak olan güller de var.
Özlem yalnız bayağı
Tadı değişmiş mi?
tatlanmış.
He. Geçen hafta mıydı? Bir gün aldık da bayağı ekşiydi.
Yok yine ekşimtırak ama fazla değil.
Ha.
Yine burada Mithat abinin evinden sonra bir ev daha var. Buranın önündeki çiçekler de çok güzel. Papatyalar. Rengarenk açıyor. Enteresan bir şey. Şurası var ya çok değişik ya. Ya bir çiçekten nasıl mor ve farklı bir koyu mor açar, açık mor.
Renk çıkıyor değil mi?
Değişik ya. Çok enteresan.
Çok güzel ya.
Ya bir kökten böyle bir şey olması çok saçma.
Kokuları da güzel yani.
Hani değişik yani, enteresan.
Gülleri falan da bayağı büyük.
Buranın çiçekleri bayağı güzel.
Evet.
Arkada sarı bodrum papatyaları var.
Ön tarafta da var.
Burada beyaz pembe var, pembe var. Sarı burada da var. Sarı güller var. Siz beyaz olarak görebilirsiniz bunları ama fil dişi gibi.
Bizim bahçedeki de sanırım böyle bir şey çıkacak. Sabah böyle çok az tomurcuğu biraz açmış.
Bizim bahçemizde de gülümüz vardı. Biz o ben o gülü ilk geldiğimde baktım çok kötüydü. Budadım uçlarından, biraz geç veriyor bizimki. Şu an yoksa bunlar budanmamış güller fazla.
Tabii.
Eğer budamış olsalardı benim gibi şu an vermezdi. Ben budadım, biraz geç verecek. Ama şu an açmaya, açmaya başlamış.
İşte şey demiştik ya biz, e, hani alt tarafımızda kümesin önüne böyle bodrum papatyaları falan ekeceğiz diye.
Evet.
Bunlar işte. Mesela oraya böyle dümdüz eksek çok güzel durur.
Çok güzel durur.
Evet.
Çok güzel durur ama şu an
Bence orayı da bir an önce yapmak lazım aslında.
yapmak lazım da işte her işe bir anda koşamıyorsun.
Evet. Vaktimiz olmuyor ki.
Her işte bir anda ilgilenemiyorsun. Her işe bir anda maddi, maddi para harcayamıyorsun. Olmuyor işte. Yavaş yavaş işte. Buradayız şu anda.
Burada da bir ev var. Hı hı.
Bakalım hayırlısı. Şu an böyle köyümüz, köyümüzün ana caddeye çıkan yolundayız şu an.
Bu sokak bizim o caddeye çıktığımız sokak.
Böyle gidiyor burası.
Islanmış bunlar.
Bir tane.
Nektariydi değil mi o?
Nektariydi sanırım.
Şurada nektariler var. Geçen gördük. Nektar nektar yaprağından belli. Şöyle göstereyim. Nektariler var. Üstlerinde de var. Dallarda, aralarda. Geçen ben bir tanesini meraktan aldım ağzıma ısırayım diye de acı biraz ama tadı nektari.
Baksana buradan geçen seneden kalma nar var ya.
Bunlar şu an şey o. Tohumluk.
Tohumluk yani, evet.
Resmen tohumluk bunlarlar şu an bak.
Baksana.
İçleri çürümüş. Şu an tohumluklar. Evet.
Burada da bayağı ekili bir alan var.
Buraya da ekmişler ama bunlar da yeni. Baya yoktu bunlar.
Evet.
Yeni. Ya abi demek o zaman biz, bizimki gibi yani insanlarınki de.
Yani evet. Biz de çok geç kalmamışız o zaman.
Hayır ondan değil. Abi soluk baksana.
Evet.
Sararmış, soluk. Hani siz göremiyorsunuz şu an.
Yani evet.
Şöyle yakından göstereyim. Soluk yani bu bunlar.
Kabak da var.
Bakın burada şu an üç kök kabak var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. üç kök kabak var. En fazla yayıldığı alan bir yirmi. İşte ben bunu demek istemiştim. Kabak, her kabak o kadar fazla yayılmaz. Bir kabağın yayılma mesafesi otuz beş kırk santim falan.
Yani evet, şöyle baktığımızda.
Yani biz aldık zaten evin ön tarafına takipçilerimizi dinleyerek ama almasaymışız da olurmuş. Orada da olurmuş yani.
Evet.
Çünkü o üç arak ayırmıştık. Arakların zaten üst mesafeleri elli santim falan. İçleri de elli santim. bir metre geliyor. Oo, her, her türlü yetermiş.
Yani ablamızın fasulyeleri de bayağı sarmış değil mi?
Özlem'in uğraştığına değil mi? Evet, fasulyeler bayağı bir sırıklara sarmış.
Evet. Evet, hadi çıkalım buradan.
Böyle devam ettikçe bizim köy yolumuzdan şu şekilde çıkıyorsunuz. Hani bizim kendi sokağımızdan çıkıyor burası.
Evet.
Buradan sonra ana caddeye çıkıyor. Bu eski evimizin eski evimizin olduğu yere giden cadde. Bu çıkan cadde. Şurası da bizim yeni evimizin giriş sokağı. Baktığınız zaman aynı böyle bir köy yaşantısı, köy hayatı gibi. Gerçekten güzel bir girişi var. Seviyorum buranın girişini. Evet, o bizim köy yolundan şu şekilde
Anne, anne gördün mü?
yol birleşiyor.
Anne
Zaten buraları bilen takipçilerimiz biliyor nereye çıktığını. Burada aynı gülden burada da var. Ben ilk burada gördüm bu gülü. Bu yolu da bilen eski takipçilerimiz vardır. Şu karşıda görmüş olduğunuz evi biliyorsunuz. Burası benim hani niye kullanmıyorlar acaba deyip bıraktılar mı öldüler mi dediğim bir önceki evimizdeki köy videomuzda çıkan ev burası. Bu gördüğünüz ev. Yani buradan böyle geldiğinizde, o evden böyle geldiğinizde şu anki yeni evimizin sokağına geliyorsunuz. Aramızda pek bir şey mesafesi yok.
Evet.
Uzaklık şeyi yok.
Su kanallarımız da açıldı.
Su kanalları da açıldı, evet. Su kanallarımızdan sonra böyle solda çok güzel yine bir evimiz karşılıyor bizi. Bahçenin içi komple gül girişi. Çok seviyorum böyle evleri.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Hani böyle güllü, kapısının önünde çiçeği falan var. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum, ben görüyorum. Yani bayağı çok seviyorum böyle allı böcekli güllü evleri. Zaten bunlara aldanarak geldik ya Muğla'ya.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Hani böyle kapıların önlerinde pantolonların içlerine giydirilmiş samanlar koyulmuş, üstüne pantolonun tam böyle bel kısmına saksı koyuyorlar falan.
Evet evet. Evet.
Yapacağım o çalışmalardan bu arada dostlar. O pantolon çalışmalarından gelecek. Nereye yapacağımı da söyleyeyim size, çok güzel bir yere yapacağım. Ahırın, benim ahırın üst ön kısmına yapacağım. üç dört tane pantolonumuz var öyle, Özlem'in de benim de. Onların paçalarını bir güzel sıkacağız. İsten samanı giydireceğiz. Saksıyı koyacağız. Çok güzel gözükecek. Otur, oturtuyorsunuz onları biliyorsunuz.
Aynen. Güzel olur.
Güzel duruyor. Ahırın üstünde de güzel durur. Hani biri varmış gibi üstünde.
Değil mi? <laughs> Şöyle bacak bacak üstüne attırırız falan.
Tamam mı?
Değil mi Zeyno? Evet.
Tabii bu şekilde değil. Hani içip içip insanların bahçesine şeyine hani atmak, bunları gerçekten ahlaksızlık, karaktersizlik. Bu da, o da ayrı bir dünya.
Yani evet.
Yani insanların bahçesini.
Bu muhteşem doğayı mahvediyorlar. Onları buradan gerçekten aşırı kınıyoruz.
Ha bir de adam or ormana da atmıyor. İçiyor onu oraya, insanların bahçesine atıyor.
Yani evet. Gel anneciğim.
Zeynep'ciğim gel, düşersin babacığım. Orada sulama kanalı var.
Bu kabak gösterdin mi? Bak.
Büyük olan.
Sokağımızdan böyle sağ tarafa doğru döndüğümüzde ana caddeden yine köyümüzün içinde böyle bir sokak karşılıyor bizi. Burası şöyle yukarıda solda da gördüğünüz gibi bizim camimizin oraya çıkıyor.
Çok tatlılar değil mi?
Çok tatlı. Ufaklık bizden kaçtı az önce. Kasanın oradaydı.
Bak annesini kolluyor onu.
Aa,
Ana yüreği işte. <laughs>
E diyorum sana alalım diye Özlem, bir şekilde almamız lazım bizim artık koyun. Yeter, ben koyun beslemek istiyorum ya.
Baksana ya.
Amelio.
Bak kokusunu duyuyor musun? Kokusu bu işte.
Evet.
Ya fazla bir inek kadar kokusu yok ama ahırın içinde bağlı bırakırsan kokar.
Yani çok da fazla şey değil. Evet evet, inek kadar olmuyor bence de.
Anne ondaki baba değil mi?
Evet.
Çok güzeller ya.
Hı hı.
Ondaki babası galiba değil mi? Ben babasını görüyorum. Ona yavru. Ona yavru.
Evet. Koyunlardan sonraki evden sonra da buranın bahçesi de bizim camimizin bahçesi. Evet, böyle gidiyoruz. Köyümüzün mezarlığı burası da. Ama yalnız burada sanki Özlem normal mezarlıktan ziyade bu Osmanlı
Yani evet.
mezarı mı?
Aslında bunlar burada sadece.
Çok eski.
Ön tarafta da var bir mezarlık.
Aa, çocuk mezarı var önünde iki tane. O ne Özlem?
Çocuk mezarı herhalde.
Evet, çok küçük.
O kadar küçük olduğuna göre.
Çocuk mezarı. Şöyle sabitleyebilirsem göstereceğim. Olmazsa girebilirsem gireceğim içeriye. Şuradaki mezar bayağı bir çocuk mezarı ya.
Hem de iki tane.
İki tane ikiz.
Evet.
O yüzden yan yana yatırmışlar zaten.
Evet, belki de.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Ama belki de.
Bunlar büyük çünkü o küçük. Ha bak başta da. Şurada da var bir çocuk mezarı. Gördün mü?
Aa evet, daha bebek ya.
Evet.
Allah'ım.
Bebek. Belki de anne, ar- arkasındaki de annesi.
Belki de yani. Bilemeyiz ki kim neler yaşamış, nasıl hayatlar olmuş.
Burada böyle bir ev var. Tam benlikmiş bu ev.
Evet.
Niye diyeceksiniz?
<laughs>
Ben paranormal olayları sevdiğim için tam mezarlığın önünde evim var.
Aman ne güzel. <laughs> Evet, gelsene Zeynep.
Değişik bir sistem olur yani. Ama orada mezarlığın dışında da mezar var.
Ya diyorum ya işte burada var.
Ben çözemedim.
Ee, ön tarafta da mezarlık olması lazım.
Ön, tar- ön tarafta mezarlığımız var mı orada?
Var var. Ön tarafta caminin tam önünde de var bir tane. O yoldan gelip geçerken görüyoruz ya. Burası arka tarafı oluyor herhalde.
Hiç bilmiyorum vallahi şu an. Caminin içine buradan bir daha giriş var mı yok mu onu bilmiyorum ama.
Nedim en güzel çiftlerim ki.
Evet anneciğim.
Oo, burası da harabe. Bu ev de harabe.
Tamam anneciğim. Yok, bu evde yaşayan var herhalde. Traktör var.
Burası da yolun sonu. Çıkmaz sokakmış burası.
Yolun bittiği yer.
Yolun bittiği yer. Hemen sağında böyle bir ev var.
Hadi dönüyoruz.
Aynı şeydeki evlere benziyor. Kıbledere'deki evlere benziyor.
Gel gel.
Kıbledere'ye ben bizzat gitmiştim.
Zeynep gel anneciğim.
Size size ilk köy gezimi videomuzda da anlatmıştım. Ben bir iki video denemiştim bu tip evlerde. Sevdiğim için olayları. Burası da öyle bir eve benziyor. Şuraya bakarsanız içim içi eski yıkılmış. Eski bir ev.
Zeynep gel kızım.
Özlem yine her zamanki gibi biraz çekindiği için o tarafa doğru gitti. <laughs> Ama ben biliyorsunuz seviyorum böyle şeyleri. Ya seviyor, sevmekten kastım ben hani Bismillahirrahmanirrahim.
Baba, anne gel. Gidiyor.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorum. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Evet. Evet, o evden biraz uzaklaşmak zorunda kaldık. Çünkü evde biliyorsunuz şu an güneş batımına, hani güneş batmak üzere. Güneş batmasına yakın hani gözükebiliyor o tip varlıklar.
Evet.
O yüzden bir, ben de az önce gördüm. Ayağımın ucunda da Zeynep vardı. Zeynep'i alıp oradan uzaklaşmak zorunda kaldım. Çünkü gördüm orada bir şeyi. Ve tekrar şimdi videonun içinde açıp Özlem'le birlikte baktığımızda iki, iki kere üç kere baktığımızda Özlem de gördü bir şeyi. Şimdi böyle devam ediyoruz köyümüzde.
Evet, bizim kızlar.
Kiremitten şey kiremitten diyorum, tuğ, tuğladan ev yapmışlar. Çok güzel ya.
Eski taş gibi bir şey yani. Değişik.
Tuğla tuğla.
Tuğla. Ha.
Bu fırın tuğlaları var ya.
Evet evet onlardan işte.
Hani fırın yapıyorlar bunları. Çok güzel gözüküyor yalnız ya. Baktığın zaman camları ahşap falan.
Evet.
Bayağı bir güzel gözüküyor şöyle.
At anneciğim.
Kapısı ahşap.
Tamam kızma, bir şey yapmıyoruz. Geçiyoruz sadece.
Ne oldu Zeynep? Ne diyor onlar?
Ne diyorlar?
<laughs>
Ne diyor ne diyor? Ne diyor?
Söyle bakayım.
Ne diyor bir daha söyle.
Ne diyorlar?
<laughs> Evet.
<laughs> Yerim ağzını senin.
Ne diyor Zeynep onlar?
Ne diyor?
He? Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor? <laughs>
Ne? Ne? Ah, ne oldu mu kekini?
<laughs> Duydum.
Söyle.
Duydum. Evet, bu arkadaşımızın da bahçesi bayağı güzel.
Evet.
Önümüzü ekmiş, önündeki alanı ekmiş. Buraya bir fırın var, ocak var.
At anneciğim onu yediysen.
Dut mu?
He.
Aa, ben de istiyorum.
Burada böyle dutlar var, dut ağacı var bahçenin içinde kalan.
Evet, Simay gel anneciğim.
Dışarı doğru sarkmış. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bizim bahçemizdeki duttan. Evet dostlar, köyümüzü burada bitirdik. Az önce girdiğimiz sokak sağ taraftı. Zaten buradan sonrasını biliyorsunuz. Bizim eski evimizin videosunda olan köy turunun devamı orası. O tarafı o yüzden çekmek istemedik.
Markete giden yol.
Markete ve okula giden yol orası.
Evet evet.
Hani bu yolu böyle döndüğünüz zaman ileride solda okul, az bir şey de gittiğiniz zaman sağda da market kalıyor. Biz de böyle keyifli bir şekilde. Babacığım onlar dikenlidir, batar. Bırak bırak bırak.
Evet evet, ellemek yok, ellemek.
Keyifli keyifli evimize doğru gidiyoruz. Ya şurada şöyle yürümek bile on numara bir şey ya. Değil mi Özlem?
Yani evet.
Şöyle hani hiçbir şey yapmadan ha. Hani böyle sap gibi yürüyorsun sadece.
Değil mi?
<laughs> Yürüyorsun yani hani ne yaptığını bilmeden.
Ama o bile insana bir değişiklik oluyor. Sonuçta yani doğanın içinde yürüyorsun.
Doğa kadını Özlem.
O benim. <laughs>
Az önce o yukarıdan aşağı akan su kanallarının içlerine işte sonlarında atılan pislikler. Görüyorsunuz böyle bir şey yok. Vanish Kosla. Şişeler, parfümler, ağrı kesiciler.
Bu taraftan gidelim. Değil mi? Beklesinler.
Çok duyarsız bu insanlar. Gerçekten çok duyarsızlar ya. He Özlem?
Evet, maalesef öyle yani.
Çok duyarsızlar ya.
Elimizden ne gelir ki? Yani böyle insanlara yapacak bir şeyimiz yok.
Abi benim anlamadım, su şişesi olur da o ağrı kesici mağrı kesici onların ne işleri var orada ya?
İşte yoldan geçerken arabayla ya da yürüyerek de olsa atmışlar yani.
Dostlar burası su kanalı. Hani buralar bahçelerin su, sulama kanalları, öyle söyleyeyim size.
Anneciğim taş atma oraya. Evet.
Bakın önümde de görüyorsunuz çöpleri. Hani bu tamam, çuval sokmuşlar oraya çuvalı. Belki kullanırım diye ama bu şişelerin burada, oradaki ilacın burada ne işi var yani? Enteresan.
Yanıma gel.
Evet dostlar, bir videomuzun da yine burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Biraz bilgi içerisini istedik. Hani köyümüzü görün istedik.
Evet.
Yaşadığımız alanı, yürüdüğümüz yerleri, gezdiğimiz yerleri.
Evet, umarım beğenmişsinizdir mahallemizi.
Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. İçinde bir şeyler yaşadık. <laughs>
Yani evet, biraz ürküttü beni ama evet.
Özlem ürküttü. Ben o işleri zaten sevdiğim için benim için herhangi bir problem yok. Evet dostlar, lütfen videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>